Merhaba arkadaşlar, dersimize hoş geldiniz. Dersimiz basit harmonik harekette ivme konum değişimi arkadaşlar. Bir önceki video dersimizde kuvvet konum değişimini ayrıntılı şekilde sizlerle beraber işlemiştik. Şimdi arkadaşlar bu konuyu bir basit sarkaç sisteminde bir de düşey düzlemde çembersel harekette anlatacağım. İvme formülünü, ivmenin matematiksel modelini hep beraber ne yapacağız? Çıkaracağız. Şimdi arkadaşlar basit sarkaç sisteminde belirli bir ip aldığımızda boyu L olsun, bu ipin ucuna M kütleli bir cisim bağlayıp cismi 2 alfa kadar 10 dereceden küçük olmak şartıyla çekip bıraktığımız zaman sürtünmesiz ortamda M kütleli cisim KL aralığında basit harmonik hareket yapar. Bu hareketin belirli noktalarını ele aldığımız zaman, örneğin S, O, R noktalarını aldığımız zaman S'nin denge uzantısına uzaklığıyla R konumunun denge uzantısına uzaklığı eşit olmak şartıyla burada bakın göstermişiz. Yine aynı şekilde maksimum uzanım olan K ve L noktalarının veya K ve L konumlarının denge uzantısına uzaklıkları eşit olmak üzere ayırdığımız zaman arkadaşlar böyle bir şekil karşımıza çıkar. Cisme bu noktalarda etki eden geri çağırıcı kuvvetleri F1, F2, F3, F4, F5 şeklinde ne yapmış olduk? Sizlere göstermiş olduk. Daha önceki derslerimizi hatırlayalım öğrencilerimiz. K ve L maksimum uzanım noktalarında cisme etki eden geri çağırıcı kuvvet neydi arkadaşlar? Maksimum idi. Dolayısıyla ben buraya F maksimum diyeceğim, eşittir. Buradan F1 arkadaşlar eşittir eksi F5 olmak üzere. Çünkü sağ taraftaki konum vektörü pozitif olduğu için, sol taraftaki konum vektörü negatif olduğu için sağdaki kuvvetleri pozitif, soldaki kuvvetleri özür dilerim, soldaki kuvvetleri pozitif, sağdaki kuvvetleri negatif işareti ne yapıyoruz? Gösteriyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla buradan F1 ve F5'in arkadaşlar mutlak değeri büyüklük olarak nedir arkadaşlar? Birbirine eşittir diyebiliriz. Dolayısıyla buradaki ivme de maksimumdur. Ona da ne diyoruz? A maksimum diyoruz arkadaşlar. A maksimum yine A1 mutlak değer eşittir A5 diyebiliriz. Çünkü arkadaşlar soldaki ivmeye pozitif diyeceğim. Sağdaki ivmeye ne diyeceğim? Negatif işareti koyacağım. Dolayısıyla A1 eşittir. Burada ne diyeceğiz? Eksi A5 diyeceğiz. Çünkü büyüklük eşit ancak vektör yönleri zıt olduğu için vektörel olarak gösterecek olursak A1 eşittir eksi A5 olur. Yine aynı şekilde arkadaşlar gelelim S ve R konumlarındaki kuvvetin büyüklüğüne, kuvvet vektörleri yönlerine.
S ve R konumlarının arkadaşlar düşey denge uzantısına eşit uzaklıkta olduğu için arkadaşlar S konumunda cisme etki eden geri çağırıcı kuvvet ile R konumunda cisme etki eden geri çağırıcı kuvvet büyüklük olarak birbirine eşit ancak vektörel olarak birbirine nedir? Zıttır. Bu yüzden dolayı arkadaşlar buradan F2 eşittir diyorum ben, eksi F4 ile gösterebilirim. Tabi vektörel olduğunu gösterelim. Aynı şekilde mutlak değerlerini ele alacak olursam arkadaşlar F2'nin mutlak değeri ile F4'ün mutlak değeri birbirine eşittir. Yani cisme S ve R konumlarında etkilenen geri çağırıcı kuvvetlerin büyüklük olarak birbirine eşittir diyebiliriz. Ancak vektörel olarak birbirine zıttır. Buradan arkadaşlar yine A2 yani S konumundaki cismin ivmesi arkadaşlar yine evet R konumundaki cismin ivmesine nedir arkadaşlar? Eşittir diyebiliriz büyüklük olarak. Peki vektörel olarak A2 eşittir eksi A4 şeklinde ne yapabiliriz? Gösterebiliriz sevgili ve değerli arkadaşlarımız. Gelelim arkadaşlar denge noktasına. O noktasındaki cisme etkiden geri çağırıcı kuvvet F3 arkadaşlar F <clears throat> min'dir. F'in minimum değeridir. O da sıfırdır. Niye olduğunu gösterelim. F3 hep ispat ediyorum. Arkadaşlar buradan V kare x nokta nokta burada F3 m çarpı açısal hızın karesi çarpı x formülünde uzanım 0 olduğu için F3 değeri de 0 olacaktır diyebiliriz. Dolayısıyla A3 ivmesi de 0 olacaktır. Yani cisim denge noktasından geçerken cisme etkiden net kuvvet 0. Arkadaşlar veya geri çağırıcı kuvvet 0'dır. Net kuvvet burada olmadığı için ivme de 0'dır diyebiliriz. Şunu unutmayalım arkadaşlar. KL arasında basit harmonik hareket yapan bir cismin denge noktasının sol tarafında konum eksidir, sağ tarafında konum artıdır. Kuvvet ve ivmeyi arkadaşlar, kuvvet ve ivmenin işaretini bulurken konum vektörüne göre bulduğumuz ne yapalım? Size ifade edelim. Sayfa 52'den geçiyoruz arkadaşlar. Sayfa 53, hatta şunu burada göstereyim. Burada F1 kuvveti etki ederken geri çağırıcı kuvvet A1 ivmesi etki eder. Burada ise eksi F5 kuvveti etki ederken arkadaşlar etkiden ivmede eksi A5 şeklinde gösterebiliriz. Burada F min 0'dır arkadaşlar. İvmede 0'dır denge konumunda. Evet, geçiyorum sayfa 52'mizden. Sayfa 52'mizde şöyle düzenlemesini yaptık. Hemen düşey düzlemde düzgün çembersel hareket yapan cismin arkadaşlar herhangi bir iz düşümündeki herhangi bir anda cisme etkeden ivmeyi veya kuvveti ve ivmeyi ne yapalım, beraber bulalım.
Şimdi arkadaşlar bunu daha önce incelemiştik. Işık kaynağı altında düşey düzlemde mat bir cisim R yarıçaplı bir yörüngede düzgün çembersel hareket yapsın. N noktasındaki konumunu incelediğim zaman şunun çizgi neydi? Konum vektörüydü arkadaşlar. Cisme etkiden net kuvvet merkezi kuvveti daima merkeze doğruydu. Onu F merkeziyle gösteriyorum. Bu F merkezinin bir yatay bileşeni bir de düşey bileşeni var. Yatay bileşenini F merkezi X ile gösterdiğimiz daha önce anlatmıştık. Dolayısıyla N konumundaki cismin ışık kaynağı altındaki gölgesi perdede nereye düşer? N üssü noktasında düşer. Dolayısıyla buradan sevgili öğrencilerimiz F M X cisme etkeden yataydaki merkezi kuvvet neye eşittir? İz düşümünde cisme etkeden geri çağırıcı kuvvettir. Dolayısıyla F N üssü eşittir F M X, o da F merkezi çarpı kosinüs teta. Yani F merkezi kuvveti cos teta ile çarparsam neyi bulurum? Cisme etkeden yataydaki merkezi kuvveti bulurum değerli arkadaşlar. Dolayısıyla ben buradan tekrar etmek istiyorum. Şuraları biraz bahsedelim. F cisme K üstünde etkeden net kuvvet merkezi kuvvettir arkadaşlar. Direkt merkeze doğrudur. O da geri çağırıcı kuvvettir. İşareti artıdır. Konum vektörüne zıt olduğu için. L üstünde cisme etkeden geri çağırıcı kuvvet merkezi kuvvete eşittir yine arkadaşlar. O da aynı zamanda cisme etkeden geri çağırıcı kuvvetin işareti negatiftir. Konum vektörüne zıt olduğu için arkadaşlar. O üssü, M üssü ve R üssü noktalarında. M üssü yani cisim buradayken iz düşümü burada. Cisim R'den geçerken iz düşümü burada arkadaşlar. O üssü ise denge noktası olsun arkadaşlar. Çünkü burası denge noktası ve yani düşey düzlemdeki, bakın düşey düzlemin nereden geçiyor? Merkezden geçtiği için O üssü olarak almıştım. F O üssü, F M üssü, F R üssü, yani M ve R noktalarındaki cismin iz düşümüne etkiden geri çağırıcı kuvvetin değeri 0 olduğunu daha önce ne yaptık? Göstermiş olduk. Şimdi ben ivme formülü çıkaracağım. Matematiksel model çıkaracağım. Peki nasıl çıkaracağım arkadaşlar? F merkezcil X niye eşittir arkadaşlar? F geri çağırıcı kuvvet olan N üssü noktasındaki kuvvettir. Peki F mx niye eşitti? F merkezcil çarpı kosinüs teta'ya eşittir arkadaşlar. Bu da aynı zamanda F geri çağırıcı kuvvet nerede? N üssü konumunda. Bakın G geri yer çekim ivmesi gibi algılamayın. Geri çağırıcı kuvvet anlamında olduğunu söylemiş olalım. Dolayısıyla F geri çağırıcı kuvvet M çarpı açısal hızın karesi çarpı X konum. Yani N noktasının denge uzantısı olan uzaklığı olan şu mesafe arkadaşlar X. Şu mesafe X. Yani N üssü noktasının O üssüne uzaklığı olan birim olarak uzaklık X birimdir. Dolayısıyla buna biz ne diyoruz? Uzanım diyoruz. Dolayısıyla buradan arkadaşlar ne yapacağım ben şimdi F net'e eşitleyeceğim cismi etkiden net kuvvete. Ona arkadaşlar şuradan devam edecek olursam M çarpı V kare çarpı X eşittir diyorum. M çarpı AX. Yani herhangi bir noktada cismi etkiden arkadaşlar ivme. Hatta biz buraya N üssü noktasındaki ivme olarak da ne yapabiliriz? Gösterebiliriz.
Enver giderse kütle olarak arkadaşlar buradan açısal hızın karesi çarpı x eşittir ivme, herhangi bir konumdaki ivme burada n üssü olduğu için formülü ne yapabiliriz? Çıkartabiliriz. Yani düzenleyecek olursam ivme eşittir açısal hızın karesi çarpı x olarak bulunur. İşaretini arkadaşlar o üssün sağında mı veya solunda mı olduğuna göre ne yapacağız? Göstereceğiz. Solundaysa artı, sağındaysa eksi olarak gösterilebilir. Şöyle basit bir düzlem çizersem burası O üssü, burası K üssü olsun, burası da L üssü. Şimdi değerli öğrencilerimiz bakın konum vektörü burada pozitif olduğu için, burada konum vektörü negatif olduğu için arkadaşlar ivmenin işareti burada pozitif iken ivmenin işareti burada arkadaşlar negatif olduğunu ne yapalım size ifade edelim. Evet, şimdi arkadaşlar buradan artık açısal ivmemizin özür dilerim ivme formülünü çıkardık. Ben onu kutucuk içerisinde şöyle ne yapayım, alayım. Yani basit harmonik hareket yapan cismin herhangi bir cisme herhangi bir anda etki eden ivmenin matematiksel modeli açısal hızın karesi çarpı x'tir. Burada eğer maksimum ivmeyi bulacak olursam A max arkadaşlar açısal hızın karesi çarpı x yerine ne yazacağım? Maksimum genlik olan R yazacağım. Bu maksimum nedir arkadaşlar? Genlik olduğunu daha önce ne yapmıştık size ifade etmiştik. Evet, hemen buradan geçiyorum arkadaşlar. İvme uzanım grafiğine. İvme uzanım grafiği çok nadir olarak kullanılan soru tiplerinden birisidir arkadaşlar. Uzanımın maksimum olduğu şu noktaları alacak olursam buraya K üssü, buraya L üssü diyelim arkadaşlar. Veya şöyle de diyebiliriz. Buraya L üssü diyelim. Burada K üssü, şunu karalamış olalım. Şimdi arkadaşlar eksi R neresi şu noktada arkadaşlar? İvme maksimum değerde R kare R'dir. Artı R uzanımında, yani şu noktada cismi hareket eden ivme arkadaşlar A maksimum eksi R kare çarpı R'dir. Peki niye eksi? Konum vektörüne zıt olduğu için arkadaşlar bunu ifade etmek istiyorum. İvme zaman grafiğini çizecek olursak arkadaşlar. Şimdi zaman grafiğini hatırlayalım. Buralar neydi arkadaşlar? Burası T bölü 4'tü. Şurası T bölü 2 idi. Şurası 3T bölü 4 idi. Burası tam periyot idi. Bunu da belirtmek istiyorum. Şimdi arkadaşlar bakın maksimum genlik noktalarını özellikle ölçekli çizdim. Gördüğünüz gibi örneğin L üssü noktasında artı R konumundayken cismin ivmesi maksimum arkadaşlar. Yine aynı şekilde denge noktasında cismin ivmesi 0 arkadaşlar. Bakın burada 0 olduğunu gösterebiliriz. 3T bölü 4 periyodunda, yani cisim artık şu noktaya geldiğinde arkadaşlar cisim hareket eden ivme yine maksimum, ancak vektörel olarak işareti eksidir konum vektörüne zıt olduğu için. Okuyalım ne diyor? Denge noktasında cismin ivmesi A eşittir eksi V kare çarpı R'den R 0 olduğu için 0'dır. Bunu daha önce ne yaptık sizlere belirttik.
Şimdi arkadaşlar devam ediyorum. Burada bir tablo dolduracağım sizler için. Boş bıraktığımızı özellikle beraber dolduralım diye. Konum O'da yani denge noktasında, K'da en solda arkadaşlar, L'de en sağda. Konum vektörü O'da yönsüzdür çünkü büyüklüğü sıfırdır. K'da arkadaşlar konum vektörü ne tarafa doğrudur? Eksi R sola doğrudur. Dolayısıyla ivme de sağa doğru olacaktır arkadaşlar. İvmenin de işareti pozitiftir gösterebiliriz. L'de arkadaşlar şu noktaya geldiğimde konum vektörü pozitif sağa doğru artı R şeklinde gösterirsek ivme de sola doğru arkadaşlar eksi A şeklinde ne yapabiliriz? Gösterebiliriz. İvmenin vektörü, konum vektörü ile ivme vektörünü tekrar buraya alabilirim arkadaşlar. İvme vektörünü bu şekilde gösterelim. İvme vektörünü tekrar bu şekilde ne yapalım? Gösterelim. Bir daha göstermiş olduk. İvmenin değeri burada arkadaşlar ivmenin değeri A eşittir 0'dır. Matematiksel modelde A ivmesi eşittir K'da arkadaşlar. Burada hatırlayalım. Sağa doğru olduğu için artı A şeklinde gösteriyoruz. Buradan eksi açısal hızın karesi çarpı eksi R'den pozitif geldiğini görüyorsunuz. İvmenin işareti burada nedir? Pozitiftir. Geldim sağ tarafa, ivmenin matematiksel modelinde eksi açısal hızın karesi çarpı artı R'den arkadaşlar ivmenin işareti burada ne olur? Eksi olur diyebiliriz. Tabi matematiksel modelde ivmeyi direkt eksi işaretinin önüne koyduğumuz için arkadaşlar eksi R ile çarptığım zaman artı oldu. Artı R ile çarptığım zaman eksi oldu. Ona dikkat edelim. Aslında burada şu formülde ben ivmenin önüne ne koymam lazım arkadaşlar? Matematiksel modellemede eksi ile ne yapmam lazım? Göstermem lazım. Tekrar düzenleyeyim burada. Bazı kitaplar eksiyi gösterir, bazen göstermiyor. Biz göstermiş olalım. A max eşittir. Yine eksi açısal hızın karesi çarpı R. Burada da isteyen arkadaşım ne yapabilir? Eksiyi koyabilir. Evet, geçiyorum 56 nolu sayfamıza, örnek 35'teyiz arkadaşlar. Örnek 35. Ne diyor örnek 35'te? Şekilde KN arasında basit harmonik hareket yapan X cisminin M noktasındaki ivmesi eksi 3A ise arkadaşlar K'daki ivmesi kaç A'dır diyor. Bakın ivme işaretini eksi olarak kullanmış. KN düzlem sürtünmesiz ve noktalar arası uzaklık eşittir diyor arkadaşlar. Dolayısıyla ben şöyle gösterebilirim. KL eşittir LO eşittir OM uzunluğu eşittir M N uzunluğu, ona da B birim olarak ne yapayım? İfade edeyim değerli arkadaşlar. Dolayısıyla buradan ivme formülünü hatırlayalım. A neydi? Eksi V kare çarpı X idi değerli arkadaşlar. Dolayısıyla önce M'deki ivmesini eksi 3 olarak vermiş. Dolayısıyla MD diyorum ben. MD ivmeyi bulacağız. M noktasının ivmesi ya cismin M'deki ivmesi eksi açısal hızın karesi çarpı artı B. Çünkü denge noktasının arkadaşlar sağ tarafında konum nedir? Pozitiftir. A eşittir değer olarak neymiş arkadaşlar? Eksi 3A ise diyorum. Ve bana nereye soruyor? K'daki ivmesi nedir diyor. K'daki ivmesi arkadaşlar KO uzunluğu nedir? 2B'dir. O zaman AK eşittir diyorum. Eksi V kare çarpı arkadaşlar R maksimum genlik. Buradan AK eşittir eksi V kare çarpı ne diyeceğiz? Eksi 2B diyeceğiz. Niye? Çünkü sol tarafta konumu eksiyle gösteriyorduk. Gelelim burada yerine yazalım arkadaşlar. Oranlama yapacağım şimdi. Tekrar buraya alayım. A, M, M noktasındaki ivme eşittir eksi V kare çarpı B eksi 3A ise arkadaşlar. Gelelim K noktasındaki ivmemize AK eşittir eksi açısal hızın karesi çarpı eksi 2B ne olur? Buraya ne diyelim arkadaşlar? Buraya x yerine bilinmeyen yazalım. Buraya bir bilinmeyen olarak ne yazabiliriz? Çünkü x yazarsam ne olur? Bir şey olmaz. Buraya x diyelim arkadaşlar. İçler dışlar çarpımı yapacak olursak buradan arkadaşlar eksi, burası artı olur. Ben göstereyim. X çarpı eksi v kare çarpı b eşittir arkadaşlar. Eksi 3a çarpı eksi eksi çarpı artı olur. Parantez 2 açısal hızın karesi çarpı b olur. Dolayısıyla buradan arkadaşlar eksiler birbirini götürürken x çarpı açısal hızın karesi çarpı b eşittir. 3 kere 2 6. 6 a çarpı açısal hızın karesi çarpı b olur. Dikkat edecek olursanız b'ler gider arkadaşlar. Açısal hızın kareleri gider. X eşittir 6a bulunur. Cevabımız x eşittir artı 6a'dır. İvmenin A cinsinden değeri. Cevabımız E şıkkıdır arkadaşlar bu güzel soruda. 35 nolu örneğimizden geçiyorum. 36 nolu örneğimize. Hemen sorumuzu çözelim. Güzel bir soru var arkadaşlar. Bayağı bir uğraştıracak gibi geliyor. Ancak yok. Bu sorunun üstesinden basit bir şekilde ne yaparız? Beraberce geliriz. Sorumuzu okuyalım. Şekilde düşey sürtünmesiz düzlemde düzgün çembersel hareket yapan cismin çizgisel hızı V eşit 4 metre bölü saniyedir. Buna göre 1. Cisim L noktasından geçerken iz düşümünü etki eden kuvvet 16 Newton'dur. Yani şurası L noktası, burası K noktası arkadaşlar. Burası neydi? N noktasıydı. Yani L noktasında cismi etki eden neyi soruyor? Geri çağırıcı kuvveti soruyor.
Şimdi arkadaşlar ben hemen bir nolu yargımızdan işe başlamak istiyorum. Önce merkezci kuvveti ne yapalım? Bulalım. Çünkü niye bulmak istiyorum? Cismin M noktasından iz düşüm geçerken iz düşüm ivmesi 4 metre bölü saniyedir. Yani şu M üssü cismin gölgesi olan M üssü noktasında cismi etkiden geri çağırıcı kuvvetten dolayı cismin ivmesini bana sormuş. Dolayısıyla ben neyi bulmam lazım? F merkezci kuvveti bulmam lazım. F merkezi neydi? M V kare bölü R idi arkadaşlar. Bu tarz soruda lütfen merkezci kuvveti hemen bulun. Cismin kütlesi verilmiş mi arkadaşlar? Cismin kütlesi verilmiş mi? 2 kilogram olarak verilmiş. Nerede gösterelim cismin kütlesini? Vermemiş, biz verelim. Cismin kütlesi 2 kilogram. Dolayısıyla 2 çarpı açarız çiksarız 4. 4'ün karesi bölü yarıçapı 2 metre olarak vermiş. Buradan 16 Newton olarak bulunur merkezi kuvvet arkadaşlar. Dolayısıyla M noktasında cismi etkiden neyi bulacağım ben? Fmx'i bulacağım. Fmx yani Fmx eşittir F merkezci çarpı kosinüs arkadaşlar. 60 derece olarak verilmiş burası. O zaman burası da kaç derecedir? 60 derecedir. Merkezci kuvvet bu olduğu için kos 60'ı çarparsam arkadaşlar ben neyi bulurum? Fmx'i bulurum. O zaman F merkezi kaç buldum? 16 Newton bulduk. Kos 60 sin 30 yani 1 bölü 2 eşit. O da 8 Newton olarak bulunur. Fmx. Dolayısıyla M üssü noktasında cisme etkiden geri çağırıcı kuvvet, geri diyelim ona biz. Neye eşittir? Cisme etkiden yataydaki merkezci kuvvet olan F merkezci X'e arkadaşlar. Tamam. Dolayısıyla artık ben buradan ivmeyi bulabilirim. Fmx'i kaç Newton olarak bulduk? 8 Newton olarak bulduk. O zaman Fmx veya F geri çağırıcı kuvvet net kuvvet olduğu için F geri. Burada M çarpı AM üssü diyelim arkadaşlar. 8 Newton eşittir. Cisim 2 kilogram. A çarpı M üssü. M üssü noktasında cismin iz düşümüne etkiden geri çağırıcı kuvvet. Burada AM üssü diyorum. Kaç olur? 8 bölü 2'den 4 metre bölü saniye kare olarak bulunur. Dolayısıyla arkadaşlar bir nolu yargımız doğrudur. Buraya 1 diyelim. 1 nolu yargımıza doğru tikimizi atalım. Gelelim 2 nolu yargımıza. Cisim M noktasından geçerken iz düşüm ivmesi, hatta biz 2 nolu yargıyı bulmuşuz. Özür dilerim. 2 nolu yargıyı doğru olarak bulmuşuz. 1'e gelelim. Cisim L noktasından geçerken iz düşümüne etkiden kuvvet 16 Newton'dur. F max, F geri çağırıcı kuvvet. Buradan bir nolu yargımı çözerken F merkezcil kuvvet arkadaşlar direkt eşittir F geri çağırıcı kuvvete. Onu da bulmuştuk zaten 16 Newton olarak. Dolayısıyla bir nolu yargımız da doğru olur. Gelelim 3 nolu yargımıza. Hareketin tüm noktalarında iz düşümüne etki eden kuvvet aynıdır diyor.
Arkadaşlar hareketin tüm noktalarında iz düşümü etkilenen kuvvet aynı değildir. 3 nolu yargımızda F L üssü eşittir F K üssü eşittir F maksimum arkadaşlar. O da niye eşittir? F merkezi kuvvete eşittir. Yine aynı şekilde F O üssünde arkadaşlar değeri sıfırdır. Çünkü cisim K üssü L üssü noktaları arasında basit harmonik hareket yapıyor. Denge noktası O üssü noktası olduğu için bu cisme O üssünün etkiden net kuvvet nedir arkadaşlar? Sıfırdır. Bu yüzden dolayı 3 nolu yargımız yanlıştır arkadaşlar. 3'e eksi tikimizi atalım. 1 doğru, 2 doğru. Ne demiş? Hangileri doğrudur? Cevap arkadaşlar, cevap 1 nolu yargı ve 2 nolu yargı doğru cevabımızdır. 1 ve 2 doğru olarak bulduk bu şahane soruda. Hemen OS 6 nolu sorumuzdan geldik. OS 7 nolu sorumuza hızlı bir şekilde düzenleyip şu güzel sorumuzu sizlerle beraber çözmek istiyorum. Çok güzel bir ivmeli soru arkadaşlar. Sayfa 58 ne diyor? Denge noktası O olmak üzere cisim KL aralığında ne yapıyor? Basit harmonik hareket yapıyor. Maksimum genlik 4 metre olarak verilmiş arkadaşlar. Bakın KO uzunluğu. Hemen şunu yazabilirim ben. Burada A eşittir 4 metre veya R eşittir 4 metre. O da aynı zamanda X max idi. Maksimum genlik. Şekilde KL noktalar arasında basit harmonik hareket yapan cisim K noktasından L noktasına 6 saniyede gelmektedir. Yani K'dan O'ya T bölü 4 sürede geldiğini daha önce göstermiştik. Yine O'dan L'ye T bölü 4 sürede geldiğini göstermiştik. Dolayısıyla T bölü 4 artı T bölü 4 arkadaşlar. Üst tarafta görünmeyebilir. Ben hatta buradan şöyle gösterebilirim arkadaşlar. Tekrar göstereyim T bölü 4 olduğunu. Dolayısıyla buradan 2T bölü 4 olur. Yani cisim K'dan L'ye 2T bölü 4 süre olan T bölü 2 sürede ne yapar? Gelir. Sürede yazalım buraya. Sürede K'dan arkadaşlar L'ye ne yapar? Gelir. Evet, gelir dedik. Buradan periyodu bulabiliriz. Çünkü 6 saniye olarak verilmiş. T bölü 2 eşittir 6'dan arkadaşlar T buradan 12 saniye olarak bulunur. Bir ne diyor? Cismin K noktasındaki ivmesinin büyüklüğü 2 metre bölü saniye karedir diyor. Bir nolu yargımızdan başlıyorum çözüm arkadaşlar. Şimdi AK diyelim. K noktasındaki ivme. Hatırlayalım, ivme eksi V kare çarpı R maksimum genlik noktasında. Genlik sol taraf olduğu için eksi olacak arkadaşlar. Açısal hız bulunmuş mu? Hayır. Açısal hızımı hemen bulayım ben. Periyodu buldum çünkü. Açısal hız 2 pi bölü t formülünden 2 çarpı pi 3 olarak aldığımız zaman, çünkü pi'yi burada 3 olarak size vereyim. Bölü t periyot 12. Buradan 1 bölü 2 saniye olarak bulunur açısal hızımız. Eksi arkadaşlar buradan 1 bölü 2'nin karesi Çarpı arkadaşlar R. Konum nedir? Konum eksi. Kaçtır? Eksi 4 metre olarak bulunur. Dolayısıyla buradan değerimiz 1 metre bölü saniye kare olarak bulunur değerli arkadaşlar. Bir nolu yargımız 2 metre bölü saniye dediği için bir nolu yargımız yanlıştır. Ne diyor? Cisim M noktasındaki ivmesinin büyüklüğü 0,25 metre bölü saniyedir diyor. Gelelim 2 nolu yargımıza. A, M. M'deki ivmesi nedir? Yine eksi V kare çarpı x'tir. Herhangi bir andaki ivme. Buradan eksi 1 bölü 2'nin karesi arkadaşlar çarpı konum pozitif sağ tarafı olduğu için arkadaşlar kaç metre? Bakın ML uzunluğu 3 metre olarak verilmişse OM uzunluğu da 1 metredir. X yerine yazacağım? 1 yazacağım. Buradan eksi 0,25 metre bölü saniye kare olarak bulunur. Büyüklük dediği için arkadaşlar dikkat edelim. Bu vektörel büyüklük, vektörel değer AM üssü. Bakın vektörel burada mutlak değerin arasının büyüklüğünü bulurum. Eksi 0,25 eşittir. Ne olur? Pozitif olarak çıkar. 0,25 metre bölü saniye kare olarak bulunur. 2 nolu yargımız nedir arkadaşlar? Doğrudur. Tikimizi atalım. Cismin L noktasındaki ivmesinin büyüklüğü M noktasındaki ivmesinin büyüklüğünün 2 katıdır diyor. Şimdi arkadaşlar 3 nolu yargımıza dikkat edelim. A, K ve K ve L noktalarında ivme maksimumdur. Yazalım. A maksimum arkadaşlar eşittir AK eşittir eksi AL olmak üzere. Büyüklük olarak hatırlayalım. AK eşittir nedir? AL'dir. Dolayısıyla ben AK'yı bulmuştum. Kaç? 1 metre bölü saniye kare. O zaman arkadaşlar AL de büyüklük olarak nedir? Mutlak değer olarak 1 metre bölü saniye kare eşittir. Büyüklükle kıyasladığı için arkadaşlar bakın AL 1 metre bölü saniye kare, AM'nin mutlak değeri yani büyüklük olarak ivmenin değeri M noktasındaki cismin ivme 0,25 metre bölü saniye kare olduğu için şöyle bir ifade yazabilirim ben arkadaşlar. 4AM eşittir AL yazabilirim. Dolayısıyla 2 katıdır diyor. Hayır, 4 katı olacak. 3 nolu yargımız yanlıştır sevgili öğrencilerimiz. 1 yanlış, 2 doğru, 3 yanlıştır. Hangisi doğrudur demiş. Cevap arkadaşlar, cevabımız evet yalnız 2 olarak karşımıza çıkar. 1 ve 3 yanlış, yalnız 2 cevabımız doğrudur.